Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altı tane kutumuz var. Ama arkadaşlar bu kutuları bugün açmayacağız. Sezonun bitmesine yirmi üç gün kalmış. yirmi bir gün falan sonra açacağız arkadaşlar. Yani arkadaşlar o zaman açacağız. Ve burada da arkadaşlar kutular, onların arkadaşlar hepsini yirmi gün sonra açacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mega kutu falan. Evet arkadaşlar, hadi oyuna beraber başlayalım. Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeniden girdi. Evet arkadaşlar, Allah kahretmesin, yenilmişiz. O adam da şimdi yenilecek. İnşallah yenilmez ama yenilecek. yüzde doksan. Dediğim gibi yenildi arkadaşlar. Bir atalım, Allah kahretmesin arkadaşlar. Eksi dört yedik ama sıkıntı yok. Şimdi daha atalım arkadaşlar. Arkadaşlar kanalı uzatmayı unutmayın. Like, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi evet, oyun başlamış. O bizi gebertir. Evet, indirdik arkadaşlar. Allah kahretmesin. Şu adam başımıza bela oldu arkadaşlar. Şimdi onu da indireceğiz. İyi bakın. Onu gizlice yanına varıp indirmemiz lazım. Onu bir bulursam yalnız mahvedeceğim. Manyağa bak, boş yere gücünü kullandı. Gel lan buraya. Senin ağzını burnunu ben bir kırayım, gel. Heh. Kırdık arkadaşlar. Ama her an onlar da bizim ağzımızı burnumuzu kırabilir. Ama kıramadılar, çok güzel. Gel lan buraya.
Allah kahretmesin, alanda iyice daralıyor arkadaşlar. Hemen buradan kaçalım diyeceğim. Şunu indirip kaçalım derken hemen gücümüzü kullanıp kaçalım arkadaşlar. Bizim arkadaş orada kaldı. Allah kahretmesin, beni şu an çok kötü sıkıştırdılar. Evet arkadaşlar, bizim arkadaş orada teke tek bir mücadele veriyor. Hadi. Oo süper lan. Allah kahretmesin, yenildi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üçüncü olduk. Evet, görevimizi de tamamladık. Bu adamı değiştirelim. Ee, neyi alalım arkadaşlar? Bakın arkadaşlar, bu arada size şunu göstereyim. Bütün adamlardan on beş rütbe olmayı planlıyorum. Tabii ya bazılarından yirmi rütbe falan da olduk. Ama hepsini on beş rütbe yapmaya çalışıyorum. Çalışıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi hangi adamı seçelim? Bu iyi arkadaşlar. Bununla biraz oynayalım. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Ve arkadaşlar tekrardan hatırlatayım. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, helal olsun, iyi oynuyor yalnız. Gerçekten de arkadaş iyi oynuyormuş. Allah kahretmesin, bizi indirecek. Hemen kaçalım kaçalım derken canımızı şöyle şöyle bir dolduralım. Evet arkadaşlar, hemen bizim arkadaşımıza yardıma gidelim. Allah kahretmesin. Evet arkadaşlar, şurada o adamları indireceğiz. Yalnız bizim arkadaş gerçekten de aşırı derece güzel oynuyormuş. Yani beğendim oynayışını. Onu alamadık çünkü beni indireceklerdi. Hemen şuraya yani şeyimizi koyalım, canımızı dolduralım hemen. Gelin lan buraya. Vay vay vay. Ana yenildik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. He, o süper. Onu da indirdi ama kendisi inebilir. Çünkü adam da haklı. Oraya inecek herhalde. iki bir ve ben geldim. Tamam, artık sıkıntı yok. Gel lan buraya.
Beni de indirirler. yüzde doksan zaten indirdiler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indik ama olsun, ikinci olduk. Fena değildi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dükkandan eğer bin abone olursak şu yıldız dükkandan elmas alıp kutu açılımı falan yapabiliriz. bin iki bin falan abone arkadaşlar olursak eğer. Ve şu şeyde güzele gelmiş ama şu an elmasımız yok. Ama arkadaşlar bin veya iki bin falan abone olursak arkadaşlar o civarlarda elmas alıp kutu açılımı yapacağım. Şu an arkadaşlar dört yüz altmış dokuz elmas alıp arkadaşlar kutu açılımı yapacağım. Belki de onu elmasımız artınca şey diyeceğim arkadaşlar. Şimdi almayacağım. Arkadaşlar şimdi oyunumuza geri dönelim. Şimdi çarpıya basalım. Evet çıkalım. Yok teşekkürler. Hadi çıkalım. Ha. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi oyuna tekrardan başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. iki bin abone olalım lütfen arkadaşlar. Biraz arkadaşlar izleyen arkadaşlar lütfen abone olursa, like atarsa çok güzel olur. O burada bayağı da şey var. Ben size burayı yedirmem lan. Basın gidin oğlum. Şu an zaten herkes birbirine giriyor da. Adamlar da haklı. Kimse kimseyi yedirmek istemiyor. Şunlar hala geliyor, benimle uğraşıyor. Şimdi onların ağzını burnunu kıracağım. Gidesenize kardeşim ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hala bize uğraşıyorlar. Bize uğraşmadan yorulmuyor. Gelin lan buraya. Gelin lan. Gel lan buraya. Evet arkadaşlar. Şimdi yeneceğiz. Ve arkadaşlar işte dediğim gibi YouTube kanalıma lütfen arkadaşlar abone olmayı unutmayalım ve arkadaşlar derken yenilmeyelim de. Hadi hemen şunu indir. Ha. Evet ve arkadaşlar YouTube kanalımıza arkadaşlarınızla veya tanıdıklarınızla paylaşırsanız çok güzel olur. Allah kahretmesin, yenileceğiz, Allah kahretmesin. Şu an ortada kaldık. Oo bizim arkadaş geldi. Hadi indir indir indir. Onu indir, onu indir. Eğer arkadaşlar onu indirirse Allah kahretsin. Oradan birisi çıktı ve indirdi arkadaşlar. Artı iki puan kazandık. Fena değil. Ama ben tek kişilik oynayacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar Aşağı yukarı şey yirmi gün falan sonra on beş yirmi tane büyük kutumuz olur. bir iki tane mega kutumuz olursa arkadaşlar, o zaman arkadaşlar kutu açılımı yapacağız. yüzde yüz birkaç tane adam çıkar. Yani bir en az bir tane adam çıkar diye düşünüyorum arkadaşlar. Acaba hangi adamlar çıkar orasını da bilmiyorum. İnşallah güzel, efsanevi falan çıkarsa arkadaşlar çok güzel olur. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi sekiz bin kaçtık ya. Unuttum. Neyse arkadaşlar şimdi bakarız. sekiz bin dokuz yüz az kaldı herhalde. sekiz bin dokuz yüz on. Ben arkadaşlar yani bugün dokuz bin olurum. yirmi gün önce kadar zaten on bin rahatlıkla olurum. Derken şu an burada elli bin kişi birden girişiyorlar bana. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle üzgün surat yapalım da beraber takım olalım diyeceğim ama takım olacak herhalde hiç kimse de yok. Bazıları bunu anlamıyor. Ben gel kardeşim takım olalım falan diyorum. Allah'ım ne oldu? Yine reklam, yine reklam, yine reklam. Bas git ya. Yenilmişiz işte. Evet arkadaşlar şu reklam gelmesine sinir oluyorum. Allah Allah. Sıfır puan kazandık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu reklam gelmesi çok kötü oluyor. Hatta kötü değil, berbat oluyor. Şu kutumuzu kıralım hemen. Evet arkadaşlar şu kutuların hepsini kıralım. Ben arkadaşlar böyle adam arkadaşlar üzgün işareti falan yapıyorum. Gel arkadaş falan olalım diye. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın yine takım olduk. Demek ki bu arkadaşlar da biliyor. Gelin lan şunları indirelim. Oğlum bana yardıma gelsenize. Siz nasıl bir arkadaşsınız? Lan vay çakal vay. Evet arkadaşlar bunun gibi sahtekarlar üç kağıtçılarda çıkıyor bazen. Yani insanlara çok güvenmeyin. Adam gelmiş beni kandırıyor ya. Allah Allah. Beni yanına iyice yaklaştırıyor. Ondan sonra geliyor. Yani arkadaşlar ben böyle bir tane bir şey yapmam. Ama yapanlar var. Çok kişiye de güvenmeyin yani. Arkadaşlar. Full üç kağıtçı sahtekar. Dolu vallahi. Adam geliyor benimle şöyle arkadaşlık kuruyormuş gibi. Oo şu bak bir dakika. Şu benim adammış bir dakika.
Gel bakalım kardeşim. Bak o, o da anladı, o da anladı. Kanka kanka bana yardıma gelirsen çok güzel olacak. Kanka kaçacağım. Kankam benim be. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Dostluk böyle bir şey. Bakın şu adamdan zarar gelmez bence. Bakın arkadaşlar yani bize hiçbir şey demez. Gel lan buraya. Anam anam anam. Allah kah- sakın reklam falan koyma. Oo vallahi süper. Allah kanka kanka yardıma gel. Kanka yapma vallahi şunu yapma ya. Evet arkadaşlar bu da sahtekarın üçkağıtçının önde gideni çıktı. Vallahi ben adama diyorum ki bu adam diyorum. Yani arkadaşlar bence siz hiç kimseye dost falan olmayın. Tek hesaplaşmada niye? Herkes yalancı. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi gelmiş adam beni gebertiyor. Vallahi ben böyle bir şey görmedim ya. Vallahi arkadaşlar. Bu nasıl bir iş ya? Adam gelmiş beni gebertiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar son bir el atalım hadi. Sizinle. Evet arkadaşlar şu an hiçbir sadık bir dost bulamadık. Hepsi üç kağıtçı sahtekarın önünde gider arkadaşlar. Adama gel diyorum ben dönüyorum. Gel biz sana kanka olalım diyorum. Hadi arkadaşlar inşallah şu şununla bari kanka oluruz. Bunda kanka olacak göz var mı? Vallahi var. Gel lan gel. Vallahi ben seni indirmem kardeşim. Gel lan kanki ne yapıyorsun gel. Korkma ya. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dost olduk yine biriyle. Kanka hadi sen şuraya. Hadi. Hadi alsana. Hadi sen. Neyse ben mi alayım? Gel. Gel lan. Gel gel. Kuçuk kuçuk kuçuk. <laughs> Evet arkadaşlar. Adam hala dönüyor. Al hadi şurayı da sen al. Hadi buyur. Helalsin lan sana. Gel lan buraya. Oğlum kralın önünde gidersin ha. Senin şu an ben vallahi şu adamdan hiç zarar gelmez arkadaşlar bence. Ama canımız azalınca bizi döve de bilir. Ben ondan bir şey yani bir şey diyemem. Ama arkadaşlar iki kişi kalınca da adam gelsin beni gebertsin yani. Arkadaşlık böyle bir şeydir arkadaşlar. Adam gelsin beni gebertsin yani hiç sıkıntımız yok. Benim arkadaşıma savaşacaksın ha. Sizin ağzınızı burnunuzu kırarım oğlum. Evet arkadaşlar bizim arkadaşımızı geberttiler gördüğünüz gibi, Allah rahmet eylesin. Arkadaşım gitti yani arkadaşlar artık. Ama arkadaşlar gerçekten iyi bir dostmuş yani bakın. Bazen böyle sadıklar da çıkıyor ama üçkağıtçılar da az değil. Gel bak kanki ama arkadaşlar bundan dost most olmaz. Adamın şeyi çok. Bize geliyor artistlik yani yapıyor arkadaşlar. Ha, öyle geberirsin işte. Adam ol. Bir dakika gel. Hadi. Gel lan sen de bari son kez dost olalım. Arkadaşlar bu dost dostlar döner möner bir şeyler yapar. Adam yani bildiğin gel ben senin ağzını burnunu kıracağım diyor arkadaşlar. Adamın yani demek istediği o.
Ama kafa kafaya kaldık. Sen ikisin, ben de altıyım. Ama olsun. Belki seni indirebiliriz ama biraz zor. Ama indiririz diye tahmin ediyorum. Hadi gel lan. Biraz zor indiririz. Bakın nasıl kaç. Gel lan buraya. Oğlum ben kaçmayayım, sen niye kaç? Evet arkadaşlar, indik gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bakın arkadaşlar, böyle dostlar da olur. Ama bazıları yalancı, üçkağıtçı, sahtekarın önde gideni olabilir. Ondan da dikkat edin. Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere.